Değerli İzmirliler ve sevgili gençler, Cumhuriyetimizin kurucusu ve aslında tasarımcısı Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak milli mücadelenin ilk adımını attığı 19 Mayıs'ın 106. yılında İzmir'de çok özel bir etkinliğe imza atıyoruz. Gençlerle düşünüyor, gençlerle tasarlıyoruz sloganıyla 16-19 Mayıs tarihleri arasında düzenleyeceğimiz Genç Tasarımcılar İzmir'de buluşmasına tüm genç tasarımcılarımızı davet ediyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak 4 ilçemizde Çeşme, Karaburun, Seferihisar ve Foça ilçelerimizde belediyelerimizle birlikte organize ettiğimiz bu etkinlikte ülkemizin dört bir yanından genç tasarımcılarımızı bir araya getireceğiz. Etkinliğimizin amacı sizlerin yenilikçi genç bakış açınızla İzmir'in bu dört güzide ilçesinin sorunlarını keşfetmek ve birlikte çözümler tasarlamak. Etkinlik detaylarına ulaşmak ve başvuru için Tasarımcılar İzmir'de Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Gelin İzmir'in dört güzel ilçesini birlikte keşfedelim, birlikte tasarlayalım, birlikte tasarımlarımızı uygulayalım. Gençliğin enerjisi ve yaratıcılığı İzmir'in güzelliğiyle buluşsun. 16 Mayıs'ta hepinizi bekliyoruz. İzmir'de buluşmak dileğiyle.